Beklentinin hemen altında gelen TÜFE verisi ve başarılı geçen hazine ihalelerinin ardından piyasalarda fırtına sonrası bereketi görülüyor. 10 yıllık tahvilleri ve Amerika dolar endeksi geriliyor. Bugün yapılacak 30 yıllık ihalenin durumu bozması beklenmiyor. Amerika borsalarında temkinli bir iyimserlik dalgasıyla güne başlıyoruz. Mali paketin geçmesiyle birlikte Dow ve Russell endeksleri yeni zirve arayışında. S&P 500 ve Nasdaq ağır abiler olarak geriden gelse de yükselişe katılıyor. Gelişmekte olan piyasalarda Çin, Kore, Tayvan piyasaları önderliğinde güçlü bir yükseliş görüyoruz. Türkiye varlıkları yükselişe güçlü bir şekilde katılıyor. MSCI Türkiye %2,4 yükselişte en çok değer kazanan EMEA endeksi konumunda. Banka hisseleri geriden gelse de yükselişe katılıyor. Amerika vadelileri ve Asya borsalarına paralel, Borsa İstanbul'un %1 civarı bir yükselişle açılmasını bekliyoruz. Borsa için 1540 destek, 1570 ila 1585 direnç seviyeleri olarak öne çıkıyor. Doların Türk lirasına karşı 7.50 seviyesine gerilemesini pozitif bir sinyal olarak görüyoruz. Yurt dışı pozitif havanın devam etmesi ve bankaların katılması durumunda borsada yeni zirveler görülebilir. Haber akışında Migros varlık satışı, Coca-Cola ortak satışı, Ülker ve Alarko Holding'in beklentiyi yenen finansal sonuçları var. Ülker ve Migros hisselerinin endeksi yenmesini bekliyoruz. Alarko hisselerindeki olası pozitif tepki satış fırsatı olarak kullanılabilir. Coca-Cola hissesinde ortak satışının negatif bir etki yaratmasını beklemiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.